Hocam tam bu noktada işte İtalya Krallığı ve Alman devletlerinin kurulması sanki monarşilerin biçim değiştirmesi ama aynı şekilde devam etmesi gibi görülüyor. Sonuçta bir ulus devlete evrilmiyorlar en nihayetinde işte Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar. Bu noktada şunu sorabilir miyiz hocam? Bu endüstri devriminin bu toplumsal değişimde etkisi nedir? Veya toplumları nasıl etkilemiştir?
Endüstri devrimi bağlamındaki asıl etki ikinci endüstri devrimi diye nitelendirebileceğimiz 1860'larda 70'lerdeki endüstri devrimidir. 18. yüzyılın sonu ile 19. yüzyılın başındaki endüstri devrimi hareketinin aslında çok daha yerel olduğunu söylemek mümkündür. Yani İngiltere'de ortaya çıkmış olan sanayi devrimi yerel düzeyde kalmış olan bir devrimdir. Zaten buna devrim denmesi de 19. yüzyılın sonlarından sonra gerçekleşiyor. Yani öncesinde devrim olarak nitelendirilmiyor. Tekstil sanayinde ve belirli bölgelerde lokal düzeyde kalmış İngiltere'de bir sanayi devriminden bahsetmek mümkün. Asıl değişim bu bağlamda 1860'larla 70'lerden sonra işte kimya endüstrisindeki gelişmeler, askeri teknolojiye uyumlu bir sanayinin ortaya çıkarılma çabası, hem Atlantik'in öte tarafında ABD'de hem de bu tarafta Avrupa'da ciddi bir sanayi hamlesine neden oluyor. Tabii ki Fransız devrimi ve endüstrileşmenin şu açıdan çok ciddi bir etkisi var. Siyasetin kitleselleşmesi, halk kitlelerinin artık görünür olması, siyasetin kitleselleşmesiyle birlikte de şehirlerde daha fazla kalabalığında aktif toplumsal ve siyasal hayatta aktif rol oynamaya başlamalarıyla birlikte onların taleplerinin daha da görünür hale gelmesi ve onların taleplerine duyarlı olan siyasal ideolojilerin ve ortaya çıkması ve buna yönelik de çözüm üretme gayretlerinin artması. Şehirleşme, şehirlerdeki nüfusların artışı, şehirlerdeki işte yaşamla ilgili olan, toplumsal yaşamla ilgili olan insanların hayatlarına direkt dokunan noktalarda çözüm üretme gayretleri. Bunların her biri endüstri devrimi ve Fransız devriminin siyaseti kitleselleştirmesinin, bu noktayı özellikle vurguluyorum, altını çiziyorum. Siyaseti kitleselleştirmesi ve halk kitlelerini daha görünür şehirlerde, toplumsal hayatta daha görünür kılmasının neticesi olarak görülebilirler, değerlendirilebilirler.